Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Birazdan izleyeceğiniz bu videoda muskanın ne kadar kötü olduğunu tekrar göreceksiniz. Muskadan uzak durun. Muskayla bedeninize cin sokarlar. Korumak için gönderirler sözde ve bunlar size daha da çok zarar verir. Kesinlikle muskadan uzak durun. Kesinlikle ama kesinlikle muskadan uzak durun. Muska haramdır. Kur'an okuduğunuz zaman sizi korur. Üzerinizde taşındığı zaman veya taşıdığınız zaman sizi kesinlikle korumaz. Buyurun burada cinin ağzından duyun. Videoya geçelim inşallah. Ne görevle geldiniz?
Korumak amacıyla bundan nazar vardı.
Tamam.
O amacı korumak amacıyla geldim.
Bu muskayı yazanlar mı gönderdi sizi? Ailenize esir aldı mı? Tamam. Sen bir iman et, Müslüman ol. Ailen kim var büyücünün yanında? Onları kurtaracağım Allah'ın izniyle. Kim var büyücünün yanında?
Mustafa.
Sen Mustafa, senin neyin? Neyin?
Baba.
Baban. Bu ablanın babasının adı ne normalde? Tamam. Cin, senin babanın adı Mustafa mı?
Mustafa.
Tamam, onu kurtaralım. Önce bir sen Müslüman ol, seni korumaya alalım. Tamam?
Hey.
Hadi kalple ve dille Bismillah. Eşhedü.
Eşe.
Allah'ım sana sığınırım de. Allah'ım sana sığınırım.
Allah'ım sana sığınırım.
Sığınırım. Bana yardım et.
Bana yardım et.
Ben iman edeceğim.
Ben iman edeceğim.
Şirki te- terk edeceğim.
Şir şirki terk edeceğim.
Tevhid ehli olacağım.
Sıkıştın oraya.
Tamam, dur geçecek. Tevhid ehli olacağım. Yok.
Tevhid ehli olacağım.
Senden başka ilah yoktur.
Senden başka ilah yoktur.
Beni El Hafiz isminle koru.
Beni El Hafiz isminle koru.
Amin.
Amin.
Hadi iman et şimdi. Eşhedü en la.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Evet. Allah'tan başka ilah yok.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Muhammed kulu ve Resulüdür.
Muhammed kulu ve Resulüdür. Hayır.
Rab olarak Allah'tan.
Sıkıştırıyorlar.
Allah'ım beni koru de.
Allah'ım beni koru.
Hepsinden üstün yap beni.
Hepsinden üstün yap.
Amin. Ben senin kulun oldum.
Amin.
Siz de amin.
Ben senin kulun oldum. Ben, bana yardım et.
Bana yardım et.
Kadını kurtarın.
Tamam, şimdi bir şey yapamazlar sana. Rab olarak Allah'tan, din olaraktan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum.
Aynı anlıyorum. Rab olarak Allah'ım, din olarak İslam'dan, Nebi olarak da Muhammed Allah ve sellem'den. Kadını kurtar. Çok razı.
Tamam. Tamam, kurtaracağım inşallah.
Üstünde nazar var. Kadını kurtar.
Razı oldum da.
Razı ol.
Amin.
Amin. Kadının üzerinde nazar var. Amin.
Müslüman olan cin, senin adın ne?
Babası Mustafa olan cin. Adın ne senin?
Muhammed.
Senin adın.
Muhammed.
Senin dinin neydi ki yakaladılar seni önceden?
Ateist.
Ateist. Ha, Müslüman aileden mi geliyorsun? Adın Muhammed.
Sonradan değiştirdim. Kadın okuyor okuyor ben Müslüman oldu.
Anladım şeyleri.
Çıkamadım ama.
Tamam de Allah'ım beni üstün yaptı.
Allah'ım beni üstün yap.
Amin.
Amin.
Tekrar. Allah'ım beni hepsinden üstün yap.
Allah'ım hepsinden beni üstün yap.
Amin. Bismillah.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim.
İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin.
Üstün oldun mu hepsinden? Zarar verebiliyorlar mı?
Hafif sıkıştırıyorlar.
Tamam. Allah'ım beni tam koru da.
Allah'ım beni tam koru.
Amin. Bak Muhammed, şimdi ben sana okuyacağım. Babanla arana bir kapı açılacak. Babanı İslam'a davet edeceğiz. Eğer Müslüman olursa büyücüden kurtulur. Büyücü onu nereye hapsetti? Mahzene mi? Kuyuya mı?
Zincirlerle kafeste.
Tamam. Onu oradan çıkarabiliriz. Şimdi ben okuyayım.
İnşallah.
Allah Azze ve Celle seninle babanın arasına bir kapı açsın. Tamam?
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Açıldı mı babanın arana kapı? Seslen babana.
Baba. Kilit açıldı, göremiyorum.
Tamam, baban duyuyor mu seni? Seslen babana.
Sıkıştırıyorlar bunu.
Allah'ım beni tam koru. Babamı da koru de.
Allah'ım ben ben.
Babamı da koru. De, babamı da koru. Amin. De ki babana, biz duyalım ama. Baba iman edersen seni oradan çıkaracağız Müslüman olursan. Buraya getireceğiz.
Baba iman edersen seni çıkaracağız. Müslüman buraya getireceğiz.
Büyücüden kurtaracağız seni de.
Büyücüden kurtulalım.
Ha, Allah seni kurtaracaktır.
Allah. Hala biri uğraşıyor. Hala biri uğraşıyor.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen zaten korumadasın şu an. Baban ne diyor? Kabul ediyor mu Müslümanlığı?
Duyamıyorum.
Ve ulqiye saharatu sacidin galu amennâ bi rabbil alemin Rabbi Musa ve Harun.
Baba. Geldiğimi söylüyorum.
Olacak mı Müslüman?
Olacağım.
Olmazsa kurtaramam bak. Bir korkmasın, Allah'a güvensin. Allah güvenenlerin, Allah'a iman edenlerin dostudur.
Sen o muskaları yaptın, yaptın, yaptı.
Kim? Babası, baban mı yaptı?
Yaptı, yaptı. O hoca yaptı.
Tamam, babanı kurtaralım. Hadi babana söyle. İman edecek mi?
Baba iman edeceğim. Ay ben de sıkışıyorum şu anda.
Allah'ım beni korudu.
Allah'ım benim.
Allah'ım bu cinin sağını solunu, önünü arkasını nurlandır. Üzerine sekinet indir.
Amin.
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 Diğer kafir olanlar bunu göremezsin. Amin. Buna görünmezlik ver. Amin.
Amin.
Hadi şimdi de babana iman etsin, onu kurtarayım getireyim buraya Allah'ın izniyle.
Baba gel iman et. Gel gel.
Bak yoksa yıllarca orada kalır ve öldüğü zaman cehenneme gider.
Gel otur otur. Gel.
Ediyor mu iman? Tamam hadi babası buradan konuş.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Ha. Kalple ve dille. Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah yok.
Muhammed kulu ve Resulüdür.
Muhammed kulu ve Resul. İçinde biri vesvese veriyor.
Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum.
Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak Muhammed Allah ve sellem. Razı.